Helluş baby luş. Neden böyle konuşuyordum soruyorsanız. Çünkü şu anda herkes uyuyor ve sesimi duyabilirler. O yüzden sessiz konuşuyorum. Odama geldim. Şimdi kapıyı kapatacağım. Bekleyin. Tamam, odanın kapısını kapattım. Şimdi bugün sizin için e, kötü haberlerim var. Ananı avradı. Ee, ben her şeyi sildim. Toca Boca'yı sildim, yeniden yükledim. O yüzden karakterlerimin hepsi silindi. Yani anlayacağınız Toca Boca'yı silip yeniden yüklediğim için karakterlerim falan hepsi yani dizi boşa gidecek, yani yeni dizi çekmek zorundayım. Ee, bugün ev turu yapacağım ve karakter tanıtacağım. O zaman hadi go. Bu arada evimi çalmayın, kendim yaptım. Pinterest'e falan bakmadım. Neyse, geçelim. İzle. İzlemezsen izleme. Bana ne ya. Buraya trambolin neden koydum biraz daha öğreneceksiniz. Buraya böyle bu şekilde iki tane çiçek şey koydum. Bu zaten bunu atmadım. Buraya iki tane şey koydum. Başka da bu koydum. Kapı bundan koydum. Bu arada ben de kamera böyle. İki kez tıkladığımda böyle oluyor. Neyse işte burada böyle iki tane çiçek koydum. Buraları da böyle kendim yaptım. Bunları da kendim. Neyse işte. Burası böyle. Bu kalsın. Bu arada bu ısıtıcıyı buldum. Bulmuşken koyayım dedim. Böyle sıradan böyle bir ev. Buralara pek bir şey koymadım. Oraya bakmayın. Oraya bakmayın. Bunu anlamışsınızdır az çok yani. Bu da hava temizleyicisi. Böyle bu şekilde. Burada böyle iki tane şey var. Burada bu ne yazıyor neyse işte buraya koyalım. Yukarıya kata çıkıp koyarım biraz daha. Burası atıştırma bölgesi. Burası yani e, misafir odası. Burası tuvalet. Burası jacuzzi. Biraz önce ben çalıştım. Burası da evin girişi. Burada iki tane görevli olacak. Ve burası bu kamera, bu buranın açılıp kapanmasını Yürüyor. Şimdi ikinci kata çıkacağız. Kulu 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 kulu. Şimdi A S M R gibi oldu ya. Neyse, anladınız işte. Hep şeyler anladınız işte. Neyse, çok siz şey yapmayacağım. No me me No. Aa, ben balkonu yaratmamışım. Neyse, balkonu birazdan yaratırım. Burası böyle. Buraları da hala yapmadım. Buraları da birazdan yaratacağım. Neyse, böyle bir şey koydum. Ee, böyle çalışan bir şey işte, neyse. Bakın bunu alacağım şimdi, aşağı kata ineceğim birazdan. Size burayı gösterdikten sonra burası anne babanın odası. Burası mutfak. Burası çocuğun özel odası. Burası da çocuğun yatak odası. Evet, bu da böyle. Burayı balkon yapacağım şimdi. Aşağı kata iniyoruz. Kulu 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 kulu. Neyse, uykum gerçekten çok geliyor. Bakın saat kaçta, sizin için ne çekiyorum. Görün bakın, görün görün. Herkesin uyuduğu saatte. Görüyor musunuz? Görüyor musunuz? Neyse. Gerçekten uykum geliyor. Şimdi bunu böyle alıyoruz. Gel lan buraya. Bakın, bunun için koydum. Böyle atlasın diye hop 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 hop. Aa, bunu koymayacağım. No me komissiz. Şimdi karakter tanıtımına geçiyoruz. Lülülülülü. Şimdi bu Efe. Efe. Bizim yani lazımlı kızımız gay diyecektim ya. Tövbe tövbe. Bu bizim esas karakterimiz, yani ana karakterimiz. Bu da ana karakterimiz. Biri daha Allah'ım ve Salih. Geç buraya. Bazı karakterleri aslında yaratmadım. Yani sadece burayı görevli yaratmadım ve bunun annesini babasını yaratmadım. Evet, bu bunlar, bu. Sonra bu. Ondan sonra bu. Ondan sonra bu. Sonra da bu arkadaşım. Bu kadar kızın arkadaşı var. Beş tane arkadaşı var. Neyse. Bu, bu kızımızın annesi, bu bunun annesi ve bu da bunun babası, bu bunun olacak kızı. Söyleyeyim yani, burada ne yaşamışım ben gerçekten hiç bilmiyorum. Ne yaşadığımı gerçekten hiç Kendim de bilmiyorum. Bunlar neden bunu giyiyor hiç gerçekten bilmiyorum. Bilmiyorum. Bilmek de istemiyorum. Korkuyorum canavar. Neyse işte bu Sıla, bu Feride, bu Gökçe, bu Ada, ay bir dakika, Ada, bu da Minem. Bu kızımızın ismi Eda, Eda. Bunun ismi Eylül. Neden hepsinin, hepsinin ismini Eylül koyduğumu hiç sormayın. E takıntım var. Gerçekten şey sormayın ha. Neyse bunun ismi Leyla. Bunun ismi Hatice, yok Zeynep. Bunun ismi de Mahmut. E benim ismim de Mahmut. E benim ismim de Mahmut. Burada buna bıyık koydum, gerçekten babaya benziyor. E benim ismim de Mahmut ama telefon kılıfı. Neyse işte karakterleri tanıttım. Artık yeni dizi yarına falan gelebilir. Yeni belki karakterler yaratırım. Balkon falan yaratırım. O zamana kadar bye bye, goodbye, see you later. Öptüm, bye.